Arkadaşlar merhaba. Babamla oyun oynayacağız. Ee, o yüzden işte arkadaşlar oynayacağımız için şimdi beş on dakika sonra işi var çünkü. Babamın kamerayı koruduracağım. Baba! Babamız. Topumuz da burada. Bakın.
Evet, topumuz da burada şöyle. Evet. Şimdi bunu böyle uzağa koyalım şöyle.
Hadi bakalım.
Hadi üç, iki, bir. Evet. Evet. Denizhan tamam, ben ardından topu.
Gol! Gol!
Bana şimdi Denizhan şey yapacak. Topumuz da burada. Evet Denizhan, sendeyiz. Evet, o aldı top benden.
Gol!
O iki bir.
On, on altıda biter baba.
Tamam. Evet, Denizhan'dan aldım topu tekrardan. Bu yolladım. Son dakikada gitti. Evet, aldım. Aldım ama.
<laughs> Bak hep iyi oluyor.
Evet. Aa, Denizhan gidiyor. Gidemiyor. Gidemiyor. Bana geldi top. Top. Evet. Çok büyük bir çekişme var.
Ha, hadi.
Vurdum. Ve gol oldu.
Bir iki.
bir bir. Bak son dakikada top çıktı. Evet.
Ronaldo balon.
Ve ah, son dakikada top gitmedi. Evet, yine aldım topu. Evet, Denizhan çok güzel bir markaj yapıyor. Ve geçti beni. Ve gol attı ve gol oldu. Ve ve mükemmel bir gol, iki iki.
Üç iki, üç iki.
Yine aldım topu.
Üç iki.
Atıyorum. Ah, gitmedi. Ve üç iki. Aldım Denizhan'dan, top dışarıda.
Merhaba arkadaşlar.
Hayır, dışarıda yine.
İçeride gol.
O dört iki. Atan Denizhan atarsa kazanıyor. Ben atarsam dört üç oluyor.
Bak ya video niye kısa oluyor?
Evet. Evet. Ve Denizhan yendi.
Gol.
Şimdi kendi... Evet Denizhan, sen yendin. Duygularını alayım.
Vallahi çok iyi oynadım. Görüşürüz.
Evet, topu da al yanına. Topu da al yanına şöyle. Topu kaldır.
Şimdi, şimdi antrenman yapıp pas, paslarımıza bakacağız.
Evet.
Hadi.
Onu sonraki videomuzda. Bir sonraki videomuzda.
Ya hayır baba ya.
Tek videoda olmaz oğlum o kadar şey. Evet.
Tamam.
Evet. Al, beni yendin, ne düşünüyorsun oğlum?
İyi düşünüyorum.
Evet. Evet. Denizhan'ın, evet. Biz beni al.
Şimdi kafamla şey yapmaya çalışacağım.
İyi, hadi bakalım.